Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. LGS 2023 tayfa ile ilgili çok önemli bir gelişme var. LGS 2023 sınavının zor olmayacağını Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer yaptığı röportajda kamuoyuna duyurdu. Peki bu kararın içeriği ne olacak? Bu karar sonrası bizleri neler bekliyor? Sizlere bu videoda teker teker anlatmaya çalışacağım. Ama öncesinde bu tarz LGS rehberlik, haber ve motivasyon videolarımızdan haberdar olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Sözü daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ki çok zor bir dönemden geçiyoruz ülke olarak. 6 Şubat tarihinde Kahramanmaraş merkezli bir deprem yaşadık ve deprem sonrasında çok büyük felaketlerin olduğunu hep beraber şahit olduk ve gördük. Bunun sonrasında bildiğiniz gibi bakanlığımız bir karar aldı ve LGS'de ikinci dönem konularının sınavda çıkmayacağını duyurmuştu. LGS ile ilgili alınan ilk önemli karar buydu. Dün de bir gazete röportajına konuşan Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer, Hürriyet Gazetesi yanılmıyorsam hemen kontrol edeyim. Evet, Hürriyet Gazetesi Nuran Çakmakçı'nın köşesine konuşan Milli Eğitim Bakanımız dedi ki öğrencilerimiz zaten zor zamanlardan geçiyorlar. O yüzden bu sınavda onları zorlamayacağız dedi. Hatta o bölümü sizlere bizzat okuyayım. Sonrasında da neler bekliyor bizi beraber detaylıca sohbet edelim ve yorumlayalım. Şimdi bakanımız tabii ki bu röportajda sadece LGS ile ilgili konuşmadı. Birçok şeyle alakalı konuştu ama ben size LGS bölümünü okuyacağım. İkinci dönemden soru yok diye başlayan bir bölüm. Hatta onu da koyarım, sizler de bakarsınız. 4 Haziran'daki LGS'de bu yıl ikinci dönem konuları yer almayacak. Özellikle bölgedeki çocuklar çok zor bir dönem geçiriyor. LGS'de onları çok zorlamayacağız. İskenderun'a gelen 2000 kişi kapasiteli Karadeniz Life Shield Rauf Bey gemisi LGS sınavı ve YKS'de hazırlanan depremde öğrencilere tahsis edildi demiş. O bölümde bizim için en önemli yer, bakın özellikle bölgedeki çocuklar zor bir dönem geçiriyor. LGS'de onları çok zorlamayacağız. Tabii ki de deprem bölgesindeki çocuklara ayrı soru, diğer bölgelerdekilere ayrı soru soramayacaklar için biz buradan şu yorumu çıkarttık ki deprem senesi olması sebebiyle öğrencilerimiz LGS sınavında bakanlık tarafından zorlanmayacak. Şimdi burada bazı hemen aklımıza sorular geliyor. Hocam madem sınav zorlanmayacak, madem sınav kolay olacak, o zaman bu sefer herkes bu kolay sınavı rahat rahat yapar. Ne olur? Herkes yüksek puanlara çıkar. Peki herkes yüksek puanlara çıkıyorsa bu sefer ne olur? Sonuç olarak beklenen şey de okul puanlarının yükselmesi olacaktır. Böyle bir durum olabilir mi? Evet, bu açıklamaya bakarak böyle bir durum olabilir sevgili arkadaşlar. Ancak Bir sınavla ilgili şunu hepimiz biliyoruz ki sınavın içerisinde kolay sorular da vardır. Orta dereceli sorular da vardır. Zor, yani çeldiricisi yüksek ve herkesin yapamayacağı sorular da olacaktır. Bu sınavdan, bu açıklamadan kesinlikle şunu anlamamamız gerekiyor. Yani bu sınavda kesinlikle içine çeldiricileri olacak soruları çıkaracağız ve herkes rahat rahat yapabilecek. Böyle bir sonuç bu açıklamadan çıkmaz arkadaşlar. Peki bu ne demek? Geçmiş sınavlara bakarak, geçmiş sınavlara nazaran bu seneki sınavda öğrencilerimizi çok fazla yıpratmayacağız demek. Yani yine sınavın içerisinde ayırt ediciliği yüksek olan sorular olacak. Yani bu şu demek değil, o kurtulduk, zor sorular beklemiyor bizi. Bu sefer daha sıkıntılı olacak arkadaşlar. Çünkü herkes rahat rahat kolay soruları yapabileceği için puanlar yükselecek. Yani atıyorum bir fen lisesi, A fen lisesine gideceksen onun puanı 440 sa herkes rahat rahat yapabiliyorsa puanlar yükseleceği için artık oraya 470 ile gireceksin, belki 460 ile gireceksin. Bu çok işimize gelen bir durum değil açıkçası. O yüzden burada şunlara dikkat etmenizi sizden rica ediyorum. Çalışmalarınızı aksatmadan, disiplinli bir şekilde emeğinizi sınavın tamamına vererek, motivasyonunuzdan bir gram kaybetmeden çalışmalarınızı sürdürmelisiniz. Çünkü sınava az bir zaman kaldı. Bu açıklamaya bakarak rehavete girmemeli ve sınav kolay sorulacakmış, o zaman çalışmamı azaltabilirim düşüncesine sakın ola kapılmamalısınız. Ben yine bu sınavla ilgili tahminlerimi daha önce de konuşmuştum. Yine tabii ki matematik belirleyici ders olacaktır. Bunun yanında Türkçeden bazı yerlerde belirleyicilikler olacaktır. Burada öğrencilerimizin göz ardı ettiği 3 tane dersimiz var ki aralarında benim dersim de var. İnkılap Tarihi, İngilizce ve Din Kültürü. Arkadaşlar bakın, bu dersleri boş verdiğiniz anda sınav size sıkıntı çıkarabilir. O yüzden diğer derslerde yapacağınız hataları bu derslerde telafi etme ihtimaliniz var. Çünkü biz bu derslere kolay dersler diyoruz. Öğrencilerimiz de aslında böyle görüyorlar. Bu yüzden dikkat ederseniz kendinizi düşünün. Çalışırken daha çok Türkçe, matematik, fene çalışmaya ağırlık veriyorsunuz, gayret gösteriyorsunuz. Fen lisesi hedefleyenlerin çoğu bunu yapıyor biliyorum. Ama burada o derslerdeki hatalarınızı telafi edeceğiniz dersler de basit dediğimiz inkılap tarihi, İngilizce ve din kültürü dersleridir. Buraları bir kere fulllediğinizde, sonrasında Türkçe, matematik, feni belli bir seviyeye getirdiğinizde zaten size sınavın zor ya da kolay olması herhangi bir durumda ilgilendirmiyor olacak. Çünkü zaten siz bunları yapabildiğiniz için sınav size basit gelecek. Dikkat edin, sene başındaki durumunuzu hatırlayın. Sene başında neydi? Ya bakıyordunuz, aa bu ne demek? Bunu nasıl çözeceğim?
Bunu hiç bilmiyorum. Hocam şu ne bilmiyorum, değil mi? Hep böyle şeyler söylüyordunuz. Ama bakın çalışa çalışa aradan aylar geçti. Emeğinizi göstererek belli bir yere kadar geldiniz ve artık şu hale gelmiş olmanız lazım ki kendinizi sorgulayın, diyeceksiniz. Aa evet, hoca doğru söylüyor. Ya soruyu görüyorsun. Ben bu sorunun bir benzerini başka bir kaynakta çözmüştüm. Çat diye cevabı işaretliyorsunuz, değil mi? Yani buraya çalışmayla geldiniz arkadaşlar. O yüzden bu alınan karar, bu kamuoyuna duyurulan durum sizde herhangi bir rahatlığa sebep olmamalı. Aksine daha önce de zaten vurgulamıştık. Sınava az bir zamanımız kaldığı için temponuzu yükseltmelisiniz. Hani deriz ya, vites arttırmalısınız. Son yüzlüğe girdik. Son yüzlükte tüm eforunuzu, tüm gayretinizi sarf ettiğiniz zaman zaten sınav size basit gelecek. Bir de açıklamayı düşünürseniz çok da zorlamayacağız dediler. Tabii ki de 90 sorunun arasında 90'ını da kolay sormayacaklar. Bunun arasında 10-15 tane illaki ayırt edici soru olacak. Yine baktığımızda 20-30 aralığında orta düzey soru olacak. 20-30 aralığında da ne olacak? İşte kolay sorular olacak. Yani bu sınav emek gösterip gayret eden, disiplinli bir şekilde çalışmasından taviz vermeyen öğrenciler için zaten kolay gelecek. O yüzden bu açıklama bizim için hani çok da sevineceğimiz bir haber değil aynı zamanda. Bunu da belirtmek istiyorum. Siz bu haberi evet okudunuz, kulak arkası ettiniz ve çalışmalarınıza tekrar döndünüz. Bence bunu yapmalısınız sevgili arkadaşlar. Evet, bugün Milli Eğitim Bakanımızın açıklaması sonrasında LGS ile alakalı sizleri bilgilendirmek istedim. Bu tarz LGS ile ilgili gelişmeler oldukça yine motivasyon videolarıyla, rehberlik videolarıyla karşınızda olmaya devam edeceğim. Sınava kadar deneme çözümlerimiz olacak. Hatta sınava yakın canlı yayın kamp bile yapacağımı düşünüyorum. İnşallah bu gazı kendimde bulabilirim. Ve kamp videolarıyla sizi inkılap tarihinde hazır hale getirmeye çalışacağım. O videolarımızı da kaçırmamak ve bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir. Ders ve videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka video ve derslerde görüşmek üzere.